Arkadaşlar selamlar. Bugün Kadıköy'de bir korkutma şakasıyla karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi çöp poşetine büründük. Bakalım insanlarımız nasıl korkmuş, hemen videomuza geçelim. Hadi oğlum, çöp kılığında öldük burada ya. Ha! Selam. Selam. Pardon. Selam. İyi akşamlar.
Bu ne abicim?
<laughs> Şaka abi.
Kamera şakası mı?
Aynen.
Vay!
Selam. İyi akşamlar. Ah yalan dünya. Selam. Hapşo. Oha. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Selam nerede? <laughs> Hoplayıver çekirge. <laughs> Selamünaleyküm.
Bravo.
Selam.
Ana.
Korktun valla ama korkmadın ya.
Var şuraya ateş atayım ben.
<laughs> Ama ya. Hapşo.
Oğlum sen çok gerçekçi kalkmıyor ki.
Çöp poşeti nasıl kalkar oğlum ayağa?
Reis saçlar görünüyor azıcık daha iyi.
Saçlar mı? Selamünaleyküm. Toplayıver çekirge. Nerede kız? İyi akşamlar. Değil mi? Geç kaldım. Böyle gerçekten <laughs> keşke geç yapsaydık. Oğlum çöpüme niye vuruyorsunuz ya? <laughs> Ya çok korkan oldu da. Evet değil mi? Bağırmak lazım. Kanka geçsin artık, yeter. Kaç kişiyi korkutacağız oğlum? Kılıktan çıkmak istiyorum artık.
Ben öldüm ama.
Çöp poşeti gibi geziyoruz ortalıkta. <laughs> Ve videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma da hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Ve i butonundaki açıklamadaki videoya da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.